Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Kia Optima fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet 2012 model 350 bin kilometrede 136 beygir bir aracımız var. Aracımız dizel otomatik vites, fiyatı 820 bin lira, İstanbul Gazi Osman Paşa'da bulunan önden çekiş gümüş grisi bir araç. Aracın büyük fotoğraflar halinde iç tasarımını incelediğimiz zaman gayet ferah ve geniş diyebiliriz. Önden bu şekilde duruyor aracımız, 07 yani Antalya plaka, jantlar gayet güzel. Yandan bu şekilde gözüküyor araç, tek egzoz, egzozu sağda, bayağı bir büyük egzozu var. Motor kaputu bu şekilde, iç tasarımı da bu şekilde. Aracın teknik özelliklerine göz attığımız zaman dizel 4 silindir bir araç, şehir içi 7.9 litre, şehirler arası 4.9 litrelik bir yakıt tüketimine sahip. Aracımız 136 beygir, 0-100 11.6 saniye, maksimum sürat 196 km saat, dizel 4 silindir bir araç. Aracın yakıt depo hacmi 53 litre, bagaj kapasitesi 505 litre ile yarım ton su alacak kadar devasa bir bagaja sahip diyebiliriz. Diğer bir aracımıza göz atacak olursak aracımızın fiyatı 841 bin lira. 2012 model benzin LPG'li otomatik vites. Aracımız 172 bin kilometrede 165 beygir, motor hacmi net olarak 1999 cc yani 2000 motor bir aracımız. Aracın iç tasarımı bu şekilde. Fotoğraflara bakacak olursak diğer detayları da mevcut. İlan detaylarını videoyu durdurup buradan okuyabilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz araç, marka ve modelleri varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.